Merhaba arkadaşlar. Bugün size emeklilerin Bulgaristan'da nasıl oturum alabileceğini ve hangi evrakların hazırlanması gerekeceğini anlatacağım bir video çekeceğim. Bunun içerisinde D vize için hazırlamanız gereken evrakları ve oturum için hazırlamanız gereken evrakları da anlatacağım tek tek. Daha önceden bunun için bir video çekmiştik ancak bazı eksiklikler var veya e, aynı sorular devamlı geldiğinden dolayı biraz daha detaylı çekmeye karar verdim. Bunlardan bir tanesi ve en önemli evraklardan biri banka evrağı. Bulgaristan'da bir banka hesabı açacaksınız ve bu banka hesabı içerisine para yatırmanız gerekiyor. Hesabın içine para yatırdıktan sonra Türkiye'deki maaşınızı buraya taşımanıza gerek yok. Ancak bu bazı illerde, bazı yabancı şubelerde bu farklılık gösterebiliyor ve Bulgaristan'daki, Türkiye'deki maaşınızı Bulgaristan'daki bankaya aktarmanızı istiyorlar ya da bununla ilgili bir belge vermenizi istiyorlar. Bu iki şekilde de olabiliyor. Biri direkt aktarım yapabilirsiniz. Paranızı buradaki bir Bulgar bankasına, hesabı açtığınız Bulgar bankasına. Diğeri ise noterde beyanname yaparak ben paramı Bulgaristan'da bir banka hesabından alacağım diye beyanname yapıyorsunuz noter karşılığında. Tabii ki o zaman parayı yatırmıyorsunuz. Sadece beyanname yapmış oluyorsunuz. Ancak Varna'da söyleyeyim. Varna ilinden oturum aldı, aldığınız zaman şu an için emekli maaşınızı taşıma zorunluluğu yoktur. Peki bu bankada kaç para yatırılması gerekiyor, hesabınızda ne kadar olması gerekiyor diye sorarsanız, vize D için başvuru yaparken en az üç bin euro olması iyi olur. Eğer oturum başvurusu yapacaksanız da en az beş bin euro, altı bin euro civarında olması gerekiyor. İkinci bir evrağımız ise kira kontratı ve ev sahibinden verilen beyanname. Bu birkaç şekilde olabiliyor. Birincisi, eğer kira tutacaksanız kira kontratı yapıyorsunuz. En az bir yıllık olsun kira kontratınız ve bunun yanında ev sahibinden beyanname alıyorsunuz. Eğer kalacağınız yer bir akrabanızın, bir tanıdığınızın yeri yanında ise onun yanında kira kontratı yapmak istemiyorsanız bu sefer tanıdığınız kişi size noterde beyanname veriyor. Bu kişi benim yanımda kalacaktır diyor. Ayrıca tapunun noterden kopyasını veriyor ve liçna kart kopyasını, yani onun kimlik kopyasını ekliyorsunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ee, eğer birinin yanında hazırlayacaksınız ve yine kira kontratı yapmak istiyorsanız yine dediğim gibi kira kontratı ve beyanname olması gerekiyor. Diğer bir evrağımız ise, üçüncü bir evrağımız, emekli olduğunuzu bildirebilmeniz için alacağınız evrak. Bu S S K'dan veya Bağkur'dan emekliyseniz oradan ne zaman emekli olduğunuzu ve maaşınızın ne kadar olduğunu belirten bir evrak alabilirsiniz. Bu sanırım Bağkur'da veya S S K'da iki evrak olarak ayrı ayrı verilebiliyor. Ee, Ayrı da olsa, bir evrakta da olsa problem değil. Önemli olan emekli olduğunuzun gösterilmesi ve maaşınızın ne kadar olduğunu görebilmeleri. Diğer bir evrağımız, dördüncü bir evrağımız sabıka kaydı. Sabıka kaydını Türkçe alacaksınız ve arşiv kaydı içerikli olması gerekiyor. Bulgarca olanlar konsoloslukta geçerli olabilir ama Bulgaristan'da oturum alabilmeniz için Türkçe olanı istiyorlar. O yüzden ya iş yapmışken bir kere yapmış olmanız için Türkçe alıp tercüme ettirmeniz daha mantıklı. Ee, dördüncü evram nüfus kayıt örneği. Nüfus kayıt örneği yine Türkçe olacak ve kendinizi, eşiniz ve çocuklarınız varsa bunlar da içeriğin aile aile birleşimi, aile içeriği olması gerekiyor. Anne baba, anne ve baba olmasa da olur ama eş ve çocuklar varsa bunların belirtilen şekilde almanız iyi olacaktır. Bundan sonraki evrağımız pasaport kopyası ve kimlik kopyanız. Diğer evrağımız sağlık sigortası. Sağlık sigortası en az yine bir yıllık olmak zorunda. Bulgaristan'dan yaptırdıktan sonra eğer yaptırırsanız hem vize için kullanırsınız hem oturum için kullanabilirsiniz. En azından iki kere ücret ödememiş olursunuz. Şu an e, ayrı bir evrak daha var. Bu da eğer evrakların gelip siz mi hazırlayacaksınız yoksa biri vekaletle mi yapacak? Bu iki farklılık gösteriyor. Eğer vekaletle evraklarınızı yaptırırsanız unutmayın ki her zaman red alma olasılığı yüzde altmıştan fazladır. Eğer kendiniz gelip yaparsanız red alma oranı daha az, daha e, minimum riske inmiş oluyor. Bir, hem size vize vermiş olmuş, almış oluyorsunuz ve vize alarak buraya gelmiş oluyorsunuz. Yeşil pasaportlu olanlara zaten vize gerekmiyor ama e, bir kere Schengen bölgesinden vize aldığınız için D vizesi daha da kolay çıkacaktır. Buraya gelip de evrakları kendileri hazırlayanlar ise unutmasınlar ki noterde iki evrak daha yapabilirler. Bunlardan bir tanesi bulduğu adres ya da yaşayacağı adreste beyanname yapacak. Ben bu adreste uzun süre yaşayacağımı beyan ediyorum diye. İkinci hazırlaması gereken evrak ise eğer maaşını taşımadıysa ve garanti olmasını istiyorsa Bulgaristan'da emekli maaşımı ben Bulgaristan'da alacağım diye bir beyanname yapabilir ya da taşıyacağını ya da şu bankadan çekeceğini, artık o içeriği çok önemli değil. Bu şekilde olması gerekiyor. Noterde beyanname yapıp bunu vize verirken verebilir. Bu evraklar vize D alırken gerekiyor. Oturum alırken bu iki söylediğim evrak gerekmiyor. En azından Varna'da gerekmiyor, öyle söyleyeyim. Kısacası bu. Vize D'yi aldıktan sonra, başvuru yapıp aldıktan sonra Bulgaristan'a gelip bulunduğunuz adresi, bu adresiniz neredeyse oradaki ildeki yabancı şubeye gidip oturum başvurusu yapıyorsunuz. Bu oturum başvurusunu yaptıktan sonra on beş gün bir inceleme süresi var. Bu on beş gün inceleme süresi bittikten sonra olumlu ya da olumsuz bir şekilde size cevap veriyorlar. Eğer olumlu ise devlet taksiti olan bir yıllık ücretini ödüyorsunuz.
Ve daha sonra da kimlik basım ücreti var. Kart süresi diyoruz biz buna. O kartın ücretini ödeyerek işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Bazı arkadaşların bazı illerde ilk oturumu altı aylık veriyorlar. Bu yabancı şubenin riskten dolayı, yabancı yabancıların kalıp yolculuk etmemelerinden dolayı ya da riske girmemelerinden dolayı ilk oturum altı aylık da verebiliyorlar. Biz varında bir yıllık alıyoruz şu an. Çünkü evraklar tam olduktan sonra bir gerekçesi yok daha az almanızın. Kısacası bu. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazarsınız. En kısa zamanda size geri dönüş yapmaya çalışacağım. Eğer durumunuzu B G oturum Gmail adresine mail olarak atarsanız oradan da zaten geri dönüşünüzü yapıyoruz. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda tekrar beraberiz.